Evet. Anadolu Üniversitesi İngilizce öğretmenliği.
Başarılar diliyorum size.
Teşekkür ediyorum.
İlk sorunuz futbol.
Evet.
Bursaspor Kulübü'nün renkleri nedir? A. Yeşil siyah, B. Yeşil beyaz, C. Kırmızı beyaz, D. Yeşil kırmızı. Süreniz başladı.
B. Yeşil beyaz.
Yeşil beyaz dediniz. Doğru. N B A'de normal sezonun en iyi beşine seçilen Dwyane Wade hangi takımın formasını giyiyor?
Allah'ım beyni sordum ya.
A. Oklahoma City, B. Lakers, C. Charlotte, D. Miami. Süreniz başladı. Dwyane Wade.
B. Miami.
Ve Miami dediniz.
Bunu sordum.
Doğru, Miami. Ümit Karan Galatasaray'a hangi takımdan transfer oldu?
Gençler Birliği.
Gençler.
A. Bursaspor, B. Türkiye Spor, C. Ankaragücü, D. Gençler Birliği. Süreniz başladı.
B şıkkı Gençler Birliği.
Gençler Birliği dediniz. Doğru, Gençler Birliği. Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nı ilk beş yılda müzesine götüren takım hangisi? A. Manchester United, B. Barcelona, C. Liverpool, D. Real Madrid. Süreniz başladı.
B. Real Madrid.
D. Real Madrid dediniz.
Bunu yemin ederim bu çıkmıştı.
Doğru, Real Madrid. Finale kaldınız.
Final geldi.
Teşekkür ediyorum.
Final sorusuna bakıyorum ve size başarılar diliyorum.
Teşekkür.
Aşağıdaki futbolculardan hangisi birden fazla altın ayakkabı ödülü kazanamamıştır? A. Ronaldo, B. Henry, C. Mario Jardel, D. Diego Forlan. Süreniz başladı. Birden fazla altın ayakkabı ödülü kazanamamıştır.
Hı?
Son saniyeler.
B. Forlan.
Diego Forlan dediniz.
Hadi lan.
Deseydiniz Nintendo'yu kazanmıştınız. İyi akşamlar diyoruz.
İyi akşamlar.
Sayın